Ramazan Bayramı sohbetlerinde ister istemez konu vekillik, konu siyasetle denkleniyor. Mevcut hükümetin temsilcileri bugüne kadar ülkede yapılmış mega yatırımlardan söz ediyorlar. Bu yatırımlar içerisinde acaba Elazığ'a düşen oran nedir? Yani Çanakkale Köprüsü yapılmış, sorgulanır. Velev ki sorgulamadık, bize ne faydası var? Bu paket içerisinde toplam maliyetler 25 yıllık hazine garantisine yansıyor diye sorgulamak gerekirken bu tarzda Elazığ'da hangi proje var? Ne var? Düşünün. Fethi Sekin Şehir Hastanesi var. Bunun dışında ne var? Hızlı tren projesi mi var? Hızlı tren projesini bırakın. Eskiden buradan Tatvan'a, hatta İran'a haftada bir giden İran seferi yapan ya da İran'dan gelip Suriye'ye giden, haftada iki defa gelip Suriye'ye giden tren vardı. Kara tren. Bu trenler yok oldu. Bırak biz hızlı treni görmeyi. Ömrümüzde hızlı trene binmemiş insan var, kara <laughs> trene bile binmemişler var. Bunların finansmanı bizim ortak hazineden karşılanıyor. Elazığlılar da KDV, ÖTV sayesinde bu pastada yer alıyor. Elazığ'a ne var? Yine dönüyoruz. Fethi Sekin Şehir Hastanesi var.